Baba. Baba yemin ederim hiçbir şey göründüğü gibi değil. Yemin ederim baba, ne olur bana inan.
Haberi ilk gördüğümde inanmadım. Bekledim. Benim kızım böyle bir hata yapmaz dedim. Bu yanılgıdan, kabustan uyanmayı bekledim. Ama yok, gerçekmiş. Bir öfkeyle gidip kızımın canını yakmayayım dedim. Ama o gazetede gördüğüm fotoğraf gözümün önünden hiç gitmedi. Sen bunu nasıl yaptın? Sen bu hatayı nasıl yapabildin Türkan?
Baba yemin ederim, yemin ederim o adamla hiçbir ilgim yok. Ne olur inan baba, ne olur inan bana.
Oraya gitmişsin, elin adamıyla yan yana gelmişsin, inkar mı ediyorsun bir de? Evli barklı kadınsın sen. Ne işin vardı senin bar köşelerinde? Peki o kocan olacak adam neredeydi? Yok yok, bunun hiçbir açıklaması yok.
Baba.
Kendini de biz de rezil ettin Türkan. Yakıştı mı sana? Yakıştı mı? Bizim ailemize yakıştı mı öyle bir haber olmak? Evliliğini de, şerefimizi de iki paralık ettin. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Baba yemin ederim hiçbir şey yok diyorum, ne olur. Yalvarırım inan bana ne olur.
Türkan kalk git yanımdan, gözün görmesin, kalk. Yürü.
Gel kızım.
Baba.
Gel canım. Gel hadi gel.
Somer uçağa binerken ararım demişti.
Kalkmıştır uçak. Çocuğun kafası karışık, dalgın. Unutmuştur aramayı.
Biz rezilliği başkalarından beklerken Türkan Hanım yaptı yapacağını. Üstelik ben onun annesinden özür dileyecektim bir de.
Bir türlü aklım almıyor ki. Yani Türkan nasıl yapar böyle bir şey? Yani ne işi varmış orada? Niye gitmiş? Kimle gitmiş? Anlamıyorum ki.
Ferit'le görüşüyormuş demek ki. Boşanmaktan korkan kız ayrılalım diye boşuna tutturmamış.
O Ferit şirketteki tadım günü göz koymuştu Türkan'a. Ve Somer de yakasına yapışıp kapı dışarı edince, dersini verince ne bileyim kin mi tuttu nedir? İntikam mı almaya kalkıştı? Hayır, yani Türkan'ı nasıl ikna etti buluşmaya? Nasıl ulaştı Türkan'a? Ne oldu?
Aa, hiç yok bir şey. Somer mi?
Efendim? Ne? Ne diyorsun sen? Ne zaman olmuş bu?
Ne oluyor?
Hangi karakol? Tamam, tamam orada buluşalım, ben hemen geliyorum.
Ne karakolu Özer, ne oluyor?
Somer'i uçağa binerken gözaltına almışlar. Ferit'in ailesi şikayetçi olmuş. Emniyete götürmüşler.
Bir bu eksikti. Ayla! Çantamı getir.
Sen bir yere gelmiyorsun Rüçhan.
Ne demek sen bir yere gelmiyorsun? Polis oğlumu alıyor içeri, ben onu orada yalnız mı bırakacağım?
Ben gidiyorum zaten. Öyle değil mi? Ben gerekeni yapacağım. Sen otur oturduğun yerde ve benden haber bekle.
Ama...
Benden haber bekle dedim.
Çok saçma ya. Nasıl inanır Somer Bey? Senin onu ne kadar çok sevdiğini bilmiyor mu bu adam?
Bilmiyor herhalde. Annem babam bile böyle bir şey yapabileceğime inandıysa Somer niye inanmasın ki?
Abla ben anlamıyorum. Sen niye gittin oraya?
Söyledim ya işte. Çok bunalmıştım, dolaşıyordum. Öyle mekanın önünden geçerken merak ettim. Sonra da o adamla denk geldik işte, tesadüf. Hepsi bu.
Abla, sen o tarz mekanları pek sevmezsin.
Abla, sen bizden bir şey saklıyorsun.
Üf, ne saklayacağım Derya? Anlattım ya işte ne olduğunu.
Peki bir şey soracağım. Sen Somer enişteyle böyle böyle oldu diye konuştun mu?
Çok öfkeliydi. Beni dinleyecek halde değildi. Zaten ben de bir anda ne anlatacağımı, ne konuşacağımı bilemedim. Ben de şoka girmiştim kızlar.
Ben Somer enişteyle konuşacağım.
Gerek yok ablacığım. Sakın böyle bir şey yapma, tamam mı?
Yani sen şimdi tek başına bara gittin. Durduk yere niyeyse. Hiç öyle ortamlardan hoşlanmayan ablamın kendini oraya atası geldi, öyle mi?
Derya, anlattım ya, kaç kere anlatacağım daha. Neyin peşindesin?
Abla, kusura bakma ama ben sana inanmıyorum.
Derya! Derya! Ya ablacığım engel ol şuna lütfen. Şimdi gidip ortalığı karıştırmasın ablam bir şey saklıyor kesin diye.
Abla merak etme bir şey söylemez Derya. Ama ben Derya ile hemfikirim. Bence sen birini koruyorsun. Neyse sonra görüşürüz. Derya! Derya dur! Bak dedektiflik yapacağım diye sakın kimseyi şüphelendirme, tamam mı? Bu durum ciddi.
Ne diyorsun sen ya?
Bence ablamın korktuğu bir şey var. Oraya yalnız gitmedi. Birini koruyor gibi.
E devam etsin o zaman Dönüş. Kendini ateşe atıyor, farkında değil.
Tamam merak etme çözeceğiz. Ablamın böyle bir iftiraya uğramasına izin vermeyeceğiz.
Dönüş niye söylemiyor? Söylese bitecek olay. Bile bile neden kendini yakıyor?
Dur bakalım çözeceğiz. Hadi.
Kız Somer'den ayrılmak için çok inat etti. Ya babasına rağmen vazgeçmedi. Ya beni ezdi geçti. Somer onu bu davadan caydırmak için elinden geleni yaptı ama onu bile dinlemedi, inat etti. Ya biz bu çocuğu böyle yetiştirmedik diyorum. Benim kızım böyle değil diyorum ama ay insan bu. Yanılır, yanılabilir.
Öyle öyle, orası öyle.
Bilmiyorum Nezahat. Neye yanacağım, kime yanacağım bilmiyorum.
Nesrin annesin sen. Buraya sor.
Ama işte onu dinlesem, kalbimi dinlesem benim çocuğum yapmaz böyle bir şey. Ben kızımı biliyorum. Ama işte olup biteni de görünce, yani akıl sesini dinleyince insanın bir gönlü bunalıyor. Hayır ben Sadık için korkuyorum. Sağlığı için.
Allah korusun.
Ben kapıya bakayım. Hoş geldiniz kızım, gel. Nasıl? İyi mi?
Nasıl olsun? Üzgün.
Bir şey yemiş mi? İçine kapanmıştır o şimdi.
Ay şaka gibisiniz anne, yemin ederim ya.
Ne oluyor be? Sen nasıl konuşuyorsun benimle?
Ha, ne oluyoruz?
Derya. Derya sana diyorum, bu nasıl laf?
Ya şu yaptığınıza bakın baba ya.
Ne oluyor?
Hemen ne kolay vazgeçiyorsunuz siz bizden.
Kızım niye sizden vazgeçelim? Nereden çıkarıyorsun sen bunu?
Anne, ablamı bir anda yargılayıp cezasını kestiniz. Öyle bir kızınız yokmuş gibi davranıyorsunuz.
O bizim canımız, iki cihanda da evladımız. Ama varsa bir kabahati bunun sonucu da olur.
Ablam senin öğrencin değil anne. Okuldaki cezaları, kuralları ablama kesmeyi bırak artık.
Şişt. Nasıl konuşuyorsun annenle, çok ayıp.
Derya sinirlerim çok bozuk, saygısızlık etme.
Anne.
Siz ablamın böyle bir hata yapabileceğine nasıl inandınız? Ha? Türkan ablam. Ya Türkan ablam ya. Siz hiç mi tanımadınız kızınızı?
Baba, sen ablamı ilk göz ağrım diye severdin. Ne değişti? İlk evine gittiğimizde yüzünü göremedin diye yüreğine iniyordu. Yüzünü görmeden, sesini duymadan uyuyamazdın baba. Şimdi ne oldu? Hata yapınca, sizin doğrularınıza uymayınca sevgi eksiliyor mu? Siz bize sevgiyi böyle öğretmediniz baba.
Ablam bunların hiçbirini hak etmiyor. Siz ablamın böyle bir şey yapabileceğine nasıl inanırsınız?
Ben de buna kahroluyorum ya. Ben onun öyle bir şey yapabileceğine inanmadığım halde öyle davrandım.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.